Invade, invade, invade. Hatta şuradan. Let's go, let's go. W açmadım, Q açtım. Kill'i çalmak istiyorum çünkü. Flash atıyor muyuz lan herkes?
Hayır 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 hayır. Hayır. Ondan sonra diyor ki late'e kalmasın. Heh, heh. Ne güzel.
Arkadaş. Devam, devam. Helal olsun. Ah be. VP, VP.
15-3 Kled iyi oynamışsın kankası.
Vay. Geçmiş maçlara da bakıyor ha.
Ya korkuttun biraz adamı.
İlginç.
Adamı korkutmuşsun.
Devam, devam arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Şu an lane'i kaybettin sen. O hareketi yapar.
Evet. Farkındayım maalesef ki. Mi acaba? Mi acaba?
Bak hadi ne yapacaksın şu an? Ne yapıyorsun? Heh, base atacak.
Base atmam da şurayı ittiririm ya. Lütfen, lütfen, lütfen.
Evet, diyecek.
Lütfen.
Ben ne? Lütfen TP atsaydın.
Arkadaş anlamıyor herif. Anlamıyor. Şurada azıcık azıcık minyon almam lazım diyorum, anlamıyor herif.
TP at.
Darius'un zırhı bir ilginç duruyor ha.
Renk paketi almış. Ya şu TP'yi falan at bari. Orada pinek diyeceğine.
Hop, nice freeze. Oo. Güzel trade aldı herif ha. Yalnız ben bir dahakine keserim gibi. Keşke tutuştur alsaymışım ya.
Bekle de 3 olayım geleyim ona.
Oy, gel seni bekliyorum şu an.
Gel. Koşacak ama.
Korkut.
Devam devam devam. Devam.
Öldün mü kanamaya? Kanamaya öldüm be. Güzeldi güzeldi. BP. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada benim gitmeyi en sevdiğim itemlerden biri Draktharr. Pantheon'a Draktharr mı diyebilirsiniz. Anlayışla karşılarım. Ancak Pantheon'un ultisi zaten Pantheon'a yüzdelik zırh delme verdiği için ve de yüzdelik zırh delmeden farklı kaynaklarda birkaç tane aldığında birbiriyle böyle beklediğiniz gibi çalışmıyor. Yani bir %30 zırh delme, bir %20 zırh delme aldığınız zaman %50 olmuyor zırh delmeniz. Daha az oluyor. Çok güzel. Çok güzel. Koridor bitti şu an. Bu Darius için koridor bitti. Daha da yaklaşamaz bu adam. Aldın mı? Neyse, Q zorlamayacağım şu anda. Lead'im varken o Q'yu zorlamayacağım.
Çok güzel. Çok güzel. Word. Adam minyon kaybediyor. Burada anlamanız gereken şey şu. Benim minyonlarım adamın kulesinin altında. Adam flash'ını harcadı ve öldü. Bu da demek oluyor ki şu anda minyon kaybediyor adam. Benden daha fazla kaybediyor. Ve şu anda bu koridor bana push atıyor. Bu da demek oluyor ki ben bu koridoru burada donduracağım. Lead'ler böyle alınır sevgili arkadaşlar. Lead'ler kill'lerle alınmaz. Lead'ler minyon durumlarıyla, minyon dalgalarıyla alınır.
Saygısız burada. Yani çok saygısız.
Tamam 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 dostum, ne yapıyorsun? Ama ben oraya gelemem ki.
Ya ben mi girdim sence oraya? E'siyle çekti duvardan.
Yapma be. Piksel farkını seveyim senin ya.
Oha çok iyiymiş bak o.
Tak. Sen kimsin ya? Draktharr'ımız tamam. Bir uzun kılıç daha alıyoruz. Şu anda mid'e yürüyoruz. Neden mid'e yürüyoruz? Çünkü Darius şu anda evet plating alacak ama bizim artık birazcık oyuna etki etmemiz lazım. Çünkü Darius'la savaşa savaşa bir yere varamayacağız. Veigar'ın manası yok. Hani Veigar'a bakılabilir. Flash'ım var benim burada. Tak. Budur. Ve şimdi de ultim var. Darius daha da ittiriyorsa topa ulti atarız. Tak.
İttiriyor ittiriyor.
Ve sen ölüsün burada. Budur. Şansını. <laughs> Yani kulenin altında bana Q atmaya çalıştı. Kule vurdu. Yani bu şans değil.
Hı hı.
Ben de kulenin altında stun attım vurmuşken. İşte oyun böyle oynanmalı. Darius sıkıntılı bir matchup Pantheon'a karşı. Evet. Ancak iyi oynarsanız alamayacağınız matchup çok az. Herhangi şampiyonla olursanız olsun. Karşınıza kim gelirse gelsin.
Oo, kayn kayn.
Tık.
Kaç oğlum.
GG yazalım, biraz moralleri bozulsun. Çok güzel dondurduk burada da. O topçu bir adım daha ileri gitti. Olmasaydı dondurmuştuk ama şu anda bu freeze açılacak. Çok güzel. Darius'la klasik trade. Burayı ittiriyoruz. Daha da red'im var. Kayn da topa gelmez. Artık bir baskı kurmak gerekiyor.
Gelebilir. Hah, bitti. Bitti ekran.
Şimdi ben bu Darius'u buradan yaklaştırmamaya oynuyorum buraya. XP kaçırsın diye.
Budur. Bu kadar. Yani bu tür şeyleri yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bir koridorda öne geçtiniz diye sürekli koridoru zorlamanıza gerek yok. Diğer koridorlara yardım da edebilirsiniz ama tabii ki de bu oynadığınız hero'ya ve de TP'niz var mı yok mu ona bağlı. Mesela Shen'seniz diğer koridorlara çok rahat gidebilirsiniz ama başka şampiyonlarla hele de TP'si yoksa çok zor. Bir düz vuruş Q. Ah, o E'yi erken patlatsaydım alabilirdim ama yani ölmeyeceğiz diye bir kaide de yok. Al o herifi ya. Q'sunu attı.
Ekranım kayıyor.
Var mı ultin? Bak tam şuraya.
Var.
Tam şuraya bak. Yapıştır şuradan gel.
Hani bu böyle şeyler yapamıyordu.
Ama yani sen de feedliyorsun şimdi. Morali yerine geldi adamın. Bunu yapma ya. Her şey bir mental savaştır.
Ultimdeyken nasıl E atabiliyor? Ultimdeyken bana nasıl E atabiliyor?
Ultin giderken şeysin. Ne onun adı?
Attım ultiyi. Hmm. Durdurulamaz.
Durdurulamazsın. Ama ultin değdikten sonra durdurulabiliyorsun işte.
Çok saçma. Adamı kitlemiş olmuyor mu?
Yok o tam animasyon işi ya o. Lissandra'nın topa çıkması çok iyi oldu. O E'yi yalnız atar atmaz sen. Oy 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 oy. High step. Kafesini de attı Veigar. Bitti. Veigar fokus. Oy E atamadım ya.
Oha.
My bad my bad. Kaça kaç bu Veigar? Gerçi pek bir şey de yokmuş ama. Kesinlikle benim hatam ya. Ama bu Xerath mesela burada ölü. Sen kimsin ya?
Hmm.
Sen kimsin? Bakalım şurada Kayn'ı yakalayabilir miyim? Bak. Ne? Ya ben mükemmel değil miyim ya?
Saçma sapan çarlar oynayıp duruyorsun ya.
Uf. Oy oy oy. Saçma sapan çarlar mı? Buna iyi oynamak deniyor.
Ona buna tek atıp duruyorsun. Benim burada dişim kopuyor millet ısıracağım diye. Al işte.
Unstoppable. Oğlum bu oyunun İngilizce yapmışım sesini, çok güzel olmuş ya yalnız. Şuraya TP atsam beni görmeme şansları var mı? Bence görüş dışıyım. Hadi bakalım görüş dışı mıyız görelim. Biri gelir ya buraya. Gelsin lütfen gelsin. Heh. Heh.
Yani var ya, hiçbir şey demeye gerek yok ya. <laughs> Adam geldiğiyle gittiği bir oldu. Yani ulti atabilirim mi de?
Kaybediyoruz.
Devam. Devam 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 devam. 3'te 3'üm var benim orada. Öldüler bunlar burada. Hayır, sen çok kaşınıyorsun Xerath. Yani sana şunu yapacağım. Bir saattir yapmıyorum bak. Sana saygımdan yani. Oo. Sen çok kaşınıyorsun ama.
Ne? Meyve.
Tertemiz. Şimdi Kayn'ın redde olacağını tahmin ederekten bir redde gidip Kayn'ı ben öldüreyim burada. Devam. Ha. Aa, ya ama böyle bir şey olamaz ya. Zonya'sı var. Nice. Tertemiz. Tamam geldim. Geldim, oradayım oradayım oradayım.
Burada tutan.
Devam. E atıp hasar engellersin, sorun olmaz. Devam devam devam. Yani var ya, şaka gibi ya. Adam ölmedi be.
Ama ölmedi vallahi. Bekledim ölmesini ama.
Ben de bekledim ölmesini. Tek atmayı ben de bekledim ama.
Ya dediğim gibi dakika 20'de oyun bitiyordu. Bitirmedik şimdi.
<laughs> Eğlenmeye çok başladım ben ya.
Eğlenmeye başladın sen. Aynı yani.
Bitirelim mi? İyi hadi bitirelim. Gerçek ciddiyim, bitirelim hadi. Gel. Baron gel bitsin. Kate başlama. Canın ne senin? Allah aşkına neyin baronuna başlıyorsun ya? Tertemiz.
Engel olmuyor. O ya. <clears throat>
Öldüm ben. Ben aslında be. Bunlar beni çok istiyorlar ya. Ejderi almama uğruna bana girdi hepsi. Swain'le oyna. Swain'le oyna. Azıcık da Swain'e tanklat abisi. Hep sen tanklıyorsun. Azıcık da o tanklasın.
Abi. Ha, öyle mi abim?
Hani derler ya hep azıcık da o oynasın diye bir misafir çocuğu gelince bilgisayara.
Ya ben yeterim ben. Tek başıma yeterim.
Ben de topu ittiriyorum. Hepimizi birden tutamazlar. Beni zaten bir kişi hiç tutamaz.
Yani şu saçma topçu var ya. Saçma.
Şaka mısın ya? Şaka mısın ya oyun ya? O Veigar'ın kafasına bir flash atacağım, onu istiyor da.
Aç da çık sonra. 3 tane yeni açtık. Diyorsun.
Tabi.
Hepimiz ölüyüz.
Pow. Gitmiş Draktharr almış ya.
Buraya gel. Buraya gel. <laughs> Draktharr almış.
Draktharr almış ya.
Yani Draktharr'ı severim ya.
Ultim varken yaparım.
Birine tutturmuşsun yani ne yapayım ya.
Yani ultim varken yapabilirim onu. Yokken yapamıyorum.
Gel buraya Veigar. Ya sen ciddi misin ya?
Ultisi yok. Ha.
Vurun şuna bitsin. Geri zekalı herif E'sini bana tutuyor ya. Ves. GG.
Bu Warwick çok pis bir Warwick.
Ya güzeldi güzeldi.
Tekrar tekrar söylüyorum.
Şimdi ben de iyi gap koydum ya. Sevgili arkadaşlar benden bu kadar. Oyun çok güzeldi. Daha ne istiyorsunuz abone olmak için lan? Abone olun. Bir de like atarsanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.